Merhaba arkadaşlar, Photomenika'ya hoş geldiniz. İsmim Serkan. Bu hikayeyi daha önce başka bir videomda anlatmıştım ama izlemeyen arkadaşlar için. Portekiz'e seyahat etmiştim ve bu seyahatim iş amaçlıydı. Orada tek başıma seyahat ettim ve bu seyahat esnasında Insta üç yüz altmış X üçü kullanmıştım. Insta üç yüz altmış X üç ya da X dört, yani bu üç yüz altmış kameralar özellikle tek başına seyahat eden kişiler için gerçekten inanılmaz. Çünkü kamerayı bir yere tut, ondan sonra etrafında dolan, kamera sizi otomatik olarak takip etsin. üç yüz altmış derece her yeri çeksin. Gerçekten inanılmaz güzel. Ancak benim karşılaştığım sorun şu: kamerayı tripoda bağladım ve hafif bir rüzgar esti. Öyle büyük bir rüzgar da esmedi ve kameram yaklaşık bir buçuk metreden düştü ve camı tuzla buz oldu. Ben Insta'ya yazdım. Insta bana dedi ki işte yaklaşık yüz elli iki yüz dolarlık bir maliyet çıkarttı. Kamera lens değişimi, kargo ücretleri Çin'e gönder bana dedi. Ve ben bunlarla uğraşamayacağıma karar verdim ve AliExpress'ten gittim kendim bir tane X üç lensi satın aldım ve kendi kendime yapmaya çalıştım. Böyle internetten, YouTube'dan izlediğim kadarıyla. Bu gerçekten çok zahmetli bir iş çünkü kamerayı tamamen açmanız gerekiyor. Kamerayı tamamen açtığınız zaman da artık su geçirmez bir kamera olmuyor bu kamera. Ben bu riski göze aldım ve kameranın içerisini açtım. Gerçekten de çok zorlu bir süreçti. Allah'tan ön lensi kırılmıştı. Arka lensi kırılmış olsaydı çok daha büyük bir sorun olacaktı. Ve ne yaptım ne ettim, ben bu lensi değiştirmeyi başardım. Ancak görüntü hiçbir zaman eskisi kadar güzel bir görüntü olmadı. Çünkü iki lens arasında renk farkları oluştu ve istediğim kaliteyi maalesef alamadım. Dilim yandığı için Insta üç yüz altmış X dördü aldığım zaman yanında zaten lens koruyucular geliyor. Ama ben bu lens koruyucuların yanında ekstra olarak da premium lens korumalarını aldım. Çünkü aynı şeyin tekrar yaşanmasını istemedim ve Bali seyahatimizde lens koruyucularla kullandım. Çünkü motosiklet üzerinde kullandım. Çeşitli aksiyon esnasında kullandım. Ancak gördüğüm kadarıyla görüntü gerçekten rezalet bir duruma geldi. Temizlemesi çok zordu. En ufacık bir parmak izindeki lekeler görüntüye yansıyor. Tertemiz olsa bile lens yansımaları inanılmaz tuhaf bir şekilde videoya yansıyordu. O yüzden orada çektiğim görüntülerin çoğu kullanılamaz duruma geldi. Ve artık bir daha lens koruyucu da kullanmamaya karar verdim ve riski de aldım. Yani lensleri kırılırsa kırılsın dedim. Evet, benim en büyük sorunum şu anda çözülmüş durumda. Çünkü X beş artık lensleri değiştirilebilir olarak geliyor. Bu inanılmaz güzel. Çünkü bu kameralar her ne kadar aksiyon kamerası olsa bile hassas yapısı sayesinde aksiyon esnasında kullanması gerçekten çok zordu. Hani kasası genelde oldukça dayanıklı ancak lensleri oldukça sorunlu. Ufacık bir düşüşte kırılabiliyor. Böyle bir hassas bir kamerayı aksiyon esnasında nasıl kullanabiliriz? Büyük bir soru işaretiydi. X beşte bu sorunu çözmüş oldular. Eğer lensim kırılırsa Elimde yedek bir lensim var. O yüzden çok daha rahatım şu anda. Sanıyorum otuz beş dolar civarında bu lens değiştirme kitinin fiyatı var.
Insta üç yüz altmış X beş kutusunu açabiliriz. Yeni Insta üç yüz altmış X beş küçük ve şık bir kutu içinde geliyor. Ön yüzeyinde kameranın etkileyici bir fotoğrafı var ve sekiz K üç yüz altmış derece aksiyon kamerası yazıyor. Kutunun yan tarafında ise beş nokta yedi K altmış F P S H D R video kaydı, daha net ses için yeni rüzgar koruyucu, on beş metre su geçirmezlik, yapay zeka destekli düzenleme, buluta otomatik yedekleme özelliği. Kutuyu açabiliriz artık. Kutuyu açar açmaz kamera adeta yerinden fırladı. Sanki bir an önce aksiyona atılmak istiyor gibiydi. Kutunun içinde başka küçük bir kutu daha var ve üzerinde cesurca düşün, Think Bold yazıyor. İçinden koruyucu kılıf, şarj kablosu, lens temizleme bezi ve hızlı başlangıç kılavuzları çıkıyor. Kameranın arkasında yer alan yeni rüzgar koruyucu özellikle rüzgarlı ortamlarda daha temiz ve net ses kayıtları yapmanızı sağlayacak. Yeni değiştirilebilir lensler koruyucu plastiklerle geliyor. Bu plastikleri çıkartmak biraz uğraştırıcı olsa da lenslerdeki o parlaklığı görmek buna değer. Kutuya eklenen iki bin dört yüz miliamperlik yeni batarya önceki model olan X dördün bataryasından daha büyük. Böylece artık daha uzun çekimler yapabileceğiz. Bataryayı kameraya bastırıp yerine oturttuğumuzda tatlı bir tık sesi geliyor ve mükemmel şekilde yerine oturuyor. Şimdi bu canavarı gelin sahada beraber test edelim ve özelliklerine bakalım.
Kasası X dört ile birebir aynı mı? Hayır. Aslında o kadar aynı gibi görünüyor ki milimetrik farklar var arkadaşlar. Bende Insta üç yüz altmış X dört Dive Case dalış kasası var. X beş buna olmadı. Şimdi ilave bir de dalış kafesi almam gerekiyor. Henüz X beş için de dalış kafesi çıkartmamışlar. Pili eğer elinizde eski X dört pilleri varsa X beşte çalışır mı? Hayır, çalışmayacaktır. X beşin pilini biraz büyütmüşler. iki bin iki yüz doksan miliamperden iki bin dört yüz miliampere çıkartmışlar. Çok azıcık bir değişiklik yapmışlar ama pil yapısını ve boyutunu da değiştirdikleri için artık X dörtteki piller X beşte kullanılamıyor.
Kasasında yaptıkları değişikliklerden bir tanesi de kameranın altına mıknatıslı tutacak koymuşlar ve işin güzelliği bu mıknatıslı tutacak Ace Pro ve Ace Pro ikideki mıknatıslı tutacağın tamamen aynısı. Bu tutacak maalesef kutu içerisinden gelmiyor. Bunu ayrıca satın almanız gerekiyor.
Benim için diğer en büyük güncellemelerden birisi ise sensörünün güncellenmesi. X dörtteki sensör ve X üçteki sensörler yarım inç sensöre sahipken bu sensör bir bölü bir nokta yirmi sekiz inç. D J I Osmo Action beş Pro ve Insta üç yüz altmış Ace Pro ikiden bile büyük sensörler bunlar. Bu sensörlerin amacı daha fazla veri içeriye alabiliyor. Yani videoya daha fazla veri ekleyebiliyor. Aynı zamanda düşük ışıkta daha fazla performans gösterebiliyor. Sensörü sayesinde görüntü kalitesi bence daha da arttı. Özellikle bu sensör dinamik aralığı daha güçlü gösterebiliyor. X dört ve X üç bunlarda dinamik aralık biraz sıkıntılıydı. Ancak bu kamerada dinamik aralık bu iki kameraya göre çok daha güçlü. Bunun yanı sıra çözünürlüklerde bir değişiklik var mı? sekiz K otuz F P S çekiyordu X dört. Bu da sekiz K otuz F P S çekiyor. beş nokta yedi K altmış F P S çekiyordu X dört. Bu da aynı şekilde beş nokta yedi K altmış F P S çekiyor. Ancak değişen şurada oldu. dört K'da X dört maksimum yüz F P S çekebilirken X beş dört K'da yüz yirmi F P S'e çıkarttı bunu. Fotoğraf çözünürlüğünde bir değişiklik yok. Yine yetmiş iki megapiksel çekebiliyor bu kamera ve diğer modlarda da herhangi bir çözünürlüklerinde değişiklik yok. Mikrofon olarak şu anda D J I Mikrofon iki kullanıyorum. Ace Pro ikide de gördüğümüz gibi bu kameranın hem yanındaki mikrofonuna hem de arkasındaki mikrofonuna rüzgar gürültü önleyici aparat koymuşlar ve bu sayede rüzgar gürültüsünü engelleyebiliyor. Daha az rüzgar gürültüsü duyulabiliyor. Bu bence gerçekten de çok büyük bir güncelleme. Çünkü bu kameraların en büyük sorunu mikrofonları ne kadar iyi olursa olsun ufacık bir rüzgarda artık bu kameraların mikrofonu kullanılamaz duruma geliyor. Aynı zamanda D J I Mikrofon iki ile kayıt yaparken aynı videonun içerisinde kameranın içerisinden gelen sesi de kaydedebiliyor. Tabii ki D J I Mikrofon iki şu anda ağzıma çok yakın ama kamera yaklaşık benden bir metre uzakta. O yüzden ne yaparsanız yapın ağzınıza yakın olan mikrofon çok daha iyi sesi alacaktır. Bluetooth üzerinden D J I Mikrofon ikiye bağlayabiliyorsunuz. Bluetooth üzerinden motosiklet intercomunuza bağlayabiliyorsunuz. AirPod'larınız varsa ona bağlayabiliyorsunuz ama AirPod'lardan ben çok iyi bir ses kalitesi almadım. Diğer güncellemelerden bir tanesi ve şu anda da kullandığım InstaFrame özelliği arkadaşlar. Maksimum beş nokta yedi K otuz F P S'e kadar kayıt yapıyorsunuz ve bu kayıt esnasında sizi otomatik olarak çerçeveliyor. Şu anda ben bu özelliği kullanıyorum çünkü bir daha montaj programına gidip kendimi çerçevelemek istemiyorum. Aynı zamanda üç yüz altmış derecelik videoyu da S D kartınıza kaydediyor. Daha sonra bu görüntüyü tekrardan çerçevelemek isterseniz o videoyu da kullanabilirsiniz. Yani ben şu anda vlog yaparken bu videonun size tersini göstermek istiyorsam o videoyu alır, tekrardan çerçeveleme yapar ve yine aynı şekilde kullanabilirim. Bu InstaFrame'in en büyük özelliği arkadaşlar, göreceğiniz gibi kamerayı bir yere bıraktım ve etrafında dolaşıyorum. üç yüz altmış derece nereye gidersem gideyim o beni takip ediyor. Kamera beni takip etmiyor ama üç yüz altmış çektiği için beni her şekilde takip ediyor. Eğer hani uğraşmak istemiyorsanız bu tarz özellikleri de kullanabilirsiniz. Ancak bu takip etme özelliğini beğenmediyseniz orijinal üç yüz altmış dosyası hala kaydediliyor. Daha sonra kendiniz bunu tekrardan düzenleme şansı bulabilirsiniz. Bu size kalmış. X dört on metreye kadar suya dayanıklıydı. X beş on beş metreye kadar suya dayanıklı. Ancak suyun altında üç yüz altmış derece kullanmak istiyorsanız bu kamerayı ben dalış kafesi olmadan kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Bu su geçireceğinden değil, dalış kafesiz kullandığınız zaman bu kameralar özellikle stitching, dikiş noktalarında oldukça sorun yaşıyorlar. Çünkü suyun altı oldukça dalgalı ve kullanılamaz görüntüler ortaya çıkıyor. O yüzden görünmez dalış kafeslerinden birisini satın almanız gerekiyor. Ben X beşi satın aldığım esnada X beş için üretilmiş bir dalış kafesi yoktu. Ancak bunu da yakın bir zamanda üretirler diye tahmin ediyorum. Ancak tek lens kullanacaksanız ve on beş metre kadar derine dalmak istiyorsanız evet yine kullanabilirsiniz.
üç yüz altmış derece kameralarla ilgili en büyük diğer problemlerden bir tanesi zayıf dinamik aralıklarıydı. X beş ile gelen yeni sensörler sayesinde dinamik aralık oldukça başarılı bir duruma geldi. Arkamdan güneş ışığı gelmesine rağmen yüzüm oldukça aydınlık ve tüm detaylar belli ve aynı zamanda bulutlardaki detaylar da oldukça belirgin. Bu kameranın oldukça güçlü bir dinamik aralığa sahip olduğunu söyleyebilirim.
Single lens yani tek lens modları da çekebiliyor. Eğer üç yüz altmış derece çekim yapmak istemiyorsanız ve ne çekeceğinizi biliyorsanız sadece tek lens modlarını kullanarak çekim yapabilirsiniz. Bunda bir güncelleme var mı? Hayır. Hala dört K altmış F P S maksimum çekebiliyor. iki nokta yedi K'ya da düşseniz altmış F P S çekebiliyor. bin seksen p'ye düşerseniz o zaman işte yüz yirmi F P S çekebiliyor. Dinamik aralığa da bir bakalım. Insta üç yüz altmış X dörtte dinamik aralık özellikle tek lens modlarında çok zayıf kalıyordu. Şu anda da biraz hava güneşli. Aslında çekim yapmamam gereken bir saat. Ama yine de yüzümü nasıl pozluyor onu da size göstermeye çalışıyorum.
Bu kameranın bana sorarsanız dinamik aralığı single lens, tek lens modunda da oldukça başarılı. üç yüz altmış derece modunda da oldukça başarılı. Özellikle yeni gelen sensörleri sayesinde bir bölü bir nokta yirmi sekiz inçlik sensörleri sayesinde çok daha başarılı bir dinamik aralık veriyor Insta üç yüz altmış X dörde göre. Eğer X dörtle de karşılaştırma videosu yapmamı isterseniz lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın. O videoyu da yapmaya çalışacağım. Bu cihazın bir sorunu var, size onu anlatayım. Bildiğiniz üzere rüzgar gürültü önleme aparatı koymuşlar ama bunu kameranın arkasına koymuşlar. Ve şu anda ben önde kendimi görüyorum ve kameraya konuşurken mikrofon arkada kalıyor. O yüzden direkt olarak mikrofona karşı konuşamıyorum. Yanında da bir tane rüzgar önleyicili mikrofon var ama onun sesimi çok iyi aldığını zannetmiyorum. Şu anda kamerayı ters çevirdim. Bu sefer direkt olarak mikrofona karşı konuşuyorum ve sesimin çok iyi geldiğini düşünüyorum. Ancak bu sefer de ekranı göremediğim için kendimi göremiyorum. Bence burada bir mühendislik hatası yapılmış diyebilirim. Çünkü eğer tek lens modunu vlog amaçlı kullanacaksanız, ters kullanırsanız kamerayı kendinizi göremeyeceksiniz ama daha iyi bir ses alıyor olacaksınız. Tekrar ön lense döndüm. Böylece aradaki farkı da size göstermiş olurum.
O yüzden ben hala yedek olarak D J I Mikrofon iki kullanıyorum şu anda size. Yeni gelen özelliklerinden bir tanesi de Pure Shot, yani saf video özelliği var bu kamerada. Bu özellikle Ace Pro ikide olan, Osmo Action beş Pro'da olan gece modları I S O'yu oldukça yükseltiyor ve dijital olarak gürültü önleme yapıyor ve pikselleri de akıllı zekayla düzelterek çok daha iyi sonuçlar veriyor. Tabi yine de çok mükemmel olduğunu söyleyemem. Bu Pure Video'nun dezavantajlarından bir tanesi maksimum sekiz K otuz F P S çekebiliyor, yani altmış F P S çekemiyor. Çözünürlüğü düşürseniz de dört K'ya da düşürseniz, beş nokta yedi K'ya da düşürseniz maksimum olarak otuz F P S çekebiliyor. Ayrıca tek lens modunda Pure Video özelliği yok maalesef. Ancak Insta Frame modu, yani sizi otomatik olarak çerçeveleyen modda düşük ışık modu mevcut. Ee, bu Pure Video'nun aynısı mı, saf videonun aynısı mı bilmiyorum ama şu anda düşük ışığı aktifleştirdim ve beni otomatik olarak yeniden çerçeveliyor. Yani bu videoyu tekrardan Ve montaj programını düzenlemem gerekmiyor. Elimde üç yüz altmış X üç var. X beşe geçmeli miyim? Bence geçmelisiniz arkadaşlar. X üçten beri görüntü kalitesi gerçekten de çok yükseldi. Her ne kadar bu kameralar sekiz K çekiyor da olsa bu kameralardaki sorun şu: on altı K bile çekse, otuz iki K bile çekse kendinizi yeniden çerçevelediğiniz için görüntü kalitesi dörtte birine düşüyor. Yani sekiz K çektiğiniz bir görüntü iki nokta yedi K ya da bin seksen p'lere düşüyor. X üçte maksimum beş nokta yedi K çekiyordu. Bunda sekiz K çekiyor. Evet, bence kesinlikle geçmelisiniz. Görüntü kalitesi açısından performansı inanılmaz derecede arttı. Peki elimde X dört var. Geçmeli miyim? Bence X dört ile aralarındaki en büyük fark bu, artık X beş gece çekimleri yapabiliyor. X dörtteki tek farkı bu olacaktır diye düşünüyorum. Tabii büyük sensörü saymazsanız ama eğer elinizde X dört varsa bence hala değiştirmenize, güncellemenize, X beşe geçmenize gerek yok. Ama olur da X dördün lensini kırarsınız. İşte o zaman X beşe geçmeyi düşünebilirsiniz ama X dördünüzün lensi şu anda sağlamsa bana sorarsanız, e, ufak tefek diğer güncelleme için X beşe geçmeye değmez şimdilik. Eğer hiç, e, üç yüz altmış kamera almadıysanız ve en kaliteli görüntüyü istiyorsanız bence X beş ile başlamanız çok daha mantıklı olacaktır. Uzun süreli kullanım açısından da düşünebilirsiniz. Çünkü bana sorarsanız bu X beşten sonra X altıda artık ne gelecek bilmiyorum. Ne ekleyecekler bilmiyorum. Belki biraz daha çözünürlüklerle oynayabilirler. Ancak artık gidilecek çok yeri kalmadı bu X beşin. Bu benim tahminim. E, yıllarca kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten artık X altıda muhtemelen yazılımsal güncellemeler yapacaklar. Bundan çok daha öteye gidebileceklerini de zannetmiyorum. Bu üç yüz altmış derece kameralar herkes için değil arkadaşlar. Çünkü çekmekten ziyade bu kameralarda özellikle montaj üzerine uzmanlaşmış olmanız gerekiyor. Yani uzman olmayabilirsiniz. Ee, özellikle Insta'nın çok güzel bir uygulaması var. Çok basit, pratik yapmışlar. Ancak yine de bir on on beş saniyelik bir video oluşturmak için yaklaşık bir üç beş dakikalık bir zaman harcamanız gerekiyor. Çünkü bu kamerayla önce çekiyorsunuz, daha sonra çerçeveliyorsunuz. Bu kamerada ben genelde üç metrelik selfie çubuğunu kullanıyorum. üç metrelik selfie çubuğunda drone gibi sahneler çekebiliyorsunuz. Bu kamerayı alacaksanız üç metrelik bir selfie çubuğu da almalısınız. Çünkü en büyük özelliği drone gibi sahneleri çekebilmeniz. Lütfen videoya beğeni göndermeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın ve bir sorunuz varsa da lütfen yorumlarda yazın. Ve bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.